Mülteciler de burada bu salonu işletemeyecekler.
CHP'li Afyonkarahisar Belediyesi, kentte bulunan sığınmacıların ruhsatsız iş yerlerini mühürleme kararı aldı.
İş yerini kaçak olarak çalıştırıyorlarmış. Buraya hiçbir müdahale.
Belediye Başkanı Burcu Köksal, zabıta ekiplerinin işlemlerini yerinde takip ederek dükkanları mühürledi ve mültecilerin iş yeri açmalarına engel olacağını, şehirden ayrılmaları için gerekenin yapılacağını ifade etti.
Sığınmacılara ait bir iş yeri kaçak olarak faaliyet gösteriyormuş. Denetim sonucu kaçak olduğu tespit edildi ve burası da kapatılıyor, mühürleniyor.
Köksal seçim vaadi olarak kentteki mültecilerin gönderileceğinin sözünü vermişti.
Hemşerilerimize verdiğimiz sözü yerine getirmek için çalışıyoruz. Amasız, fakatsız, lakinsiz onları göndereceğiz buradan.